Merhaba. Bazen kamera tamamen gerçek dışı görünen anları yakalar. Ve bugün işte o anları göreceksin. Böyle bir şeyi hayatta bir kez görebilirsin. Direksiyonu kız arkadaşına verdiğin an. Bazen elektrik kontrolden çıkıyor. Balık yeni arkadaşından pek memnun değil. Birkaç saniye içinde dalgıç da bunu anlayacak. Ama şu ikisinin dostluğu izlemeye değer. Onunla karpuz paylaşır mıyız? İşte bu yüzden tankın önünde durmak kötü bir fikir. Klasik hareketli Florida komşusu.
Okay, okay, I get it. You ain't happy. I get it. I get it. Here you come.
I'm here at Barry Island Beach and there's no sign of the sun.
Bu çocuğun cesareti için beğeni bırak. Şimdilik gökyüzü hala onların dronların değil. Böyle bir silahla tankı bile durdurabilirsin.
What powder? Eight seventy. Eight seventy? Okay.
Bu gerçekten kıl payıydı ama neyse ki pilot zarar görmedi. Okyanusu sevmek için bir neden daha. Görünüşe göre o müzisyenden çok komedyen. Eğer aktif bir yanardağ olan ıssız bir adaya düştüysen ateş yakmak sorun olmaz. Ama dikkat et çünkü lavın sıcaklığı bin iki yüz santigrat dereceye kadar çıkabilir bu. Bu ağacı anında tutuşturmak ve hatta bazı metalleri eritmek için fazlasıyla yeterli.
Gooey, gooey. You can't get a piece off. <laughs>
Oh my god, that would be really cool. We're just helping.
Awesome.
Bunlar atmosfere hatalı bir şekilde giren SpaceX roketinin enkazları. Hı hı. Güzel değil mi? Hawaii, lavın püskürdüğü manzarayla sık sık seni şaşırtabilir. Ve canlı izlemek gerçekten büyüleyici. Genç, Cape Town Stadyumunda atlama ipiyle atlamaya karar verdi. Ve onun duyguları tüm duygu yelpazesini gerçekten yansıtıyor.
Довольно значительные, то за пару лет на мотоцикле набегает пробег, как у активного таксиста. Лично я за четыре месяца проехал более десяти тысяч километров.
Görünüşe göre oldukça yoğun bir yaşamları var. İşte gerçek bir volkanik patlama böyle görünür ve inan orası şu an gerçekten çok sıcak. Birkaç saniye içinde burada toplanmalarının sebebini göreceksin.
Afrika'da GoPro'nuzu bir aslan bile çalabilir. Turistler kesinlikle böyle bir duş için hazırlıklı değildiler. Kendimi tanıyorum neredeyse her öğünden sonra. Genç partiye hazırlanmak için sadece bir saniye harcıyor.
Whoa! Whoa! Hello! Oh my goodness! Whoa! Oh my
Kesinlikle hayaller listene ekle, kuzey ışıklarını görmek.
It's here, it's everywhere.
Japonya'da hayvanlar bile insanlara en yüksek saygıyla yaklaşır. Bunlar bin dokuz yüz elli sekiz yılına ait görüntüler. Yani su altı atom bombası testinin görüntüleri. Bu patlama iki yüz altmış metreye kadar sıçrayan su damlacıklarına neden olmuştu. Belki o zamanlar balık tutmanın yöntemi buydu. Böyle görüntülere bakınca sanki başka bir gezegendeymişiz gibi görünüyor.
Whoa. Wow. Oh, did you get that recording? Oh yeah, I got it up close. It looked like the entire thing just exploded.
Nepal'de olursan böyle yerel halkla karşılaşmaya hazır ol.
İçindeki kış hem korkutucu hem de büyüleyici bir şekilde görünüyor. Onların senkronizasyonu biraz korkutucu bile. Bu videodan sonra kesinlikle wingsuit ile uçmayı öğrenmek isteyeceksin. Beğen ve kanala abone ol. Görüşmek üzere.